Topicrem markamız içerisinde tüm duygularınızı ifade eden göz çevrenize özel bir bakım ürünü bulunmakta. Hydra Radiance Eye Contour Krem. Özellikle göz çevresinde nemsizlik, morluk ve torbalanma gibi en çok şikayetçi olduğunuz problemlerin azaltılmasına yardımcı olacak çeşitli içerikler bulunuyor. Göz çevresindeki nemsizliğin ve tabii ki nemsizlik çizgilerinin giderilmesi için ürünün içerisinde özellikle nemsizlik problemlerine hitap edebilecek Bioactive Water isimli bir su var. Bu su içerisindeki moleküller sayesinde hücresel nemlendirmeyi destekliyor, nemliliğin artmasına ve nemsizlik çizgilerinin giderilmesine yardımcı oluyor. Ayrıca acı portakal kabuğundan elde edilen glikosil hesperidin isimli molekül, göz çevresindeki mikrosirkülasyonu uyararak morluk ve torbalanmaların giderilmesine yardımcı oluyor. Bununla birlikte yeşil kahve çekirdeğinden elde edilen kafein sayesinde göz çevresindeki drenaj arttırılıyor ve yine ödemin mümkün olduğu kadarıyla azaltılması sağlanıyor. Dolayısıyla Hydra Radiance Eye Contour Krem hem göz çevrenizin nemlendirilmesini, hem nemsizlik çizgilerin giderilmesini, hem morluk ve torbalanmaların hafifletilmesini sağlamaya yardımcı oluyor. Genellikle günde bir veya iki kez göz çevresi derisine C şeklinde ya da yarım ay şeklinde uygulama yapılması yeterli geliyor.